Ana haber bülteninden herkese selamlar.
Bir şey reklamı gibi. Diş reklamı.
Bir Erasmus, bir Erasmus stajı, şimdi bir de Erasmus gönüllülüğü yapacak olan birisi olarak sizlere Erasmus'a nasıl gidileceğini anlatmanın boynumun borcu olduğunu düşündüm. Bilmeyenleriniz için ben Işıl Ergincan, TikTok'ta sürdürülebilirlik anlatıyorum. Hoş geldiniz. Her üniversitenin seçme sistemi farklı. Ben Kadir Has Üniversitesi Endüstri Ürünleri Tasarımı mezunuyum. Sizin üniversitelerinize farklılık gösteriyorsa bunu araştırmanızı tavsiye ederim. Erasmus başvurusu yaptığım zaman üniversitemizde İngilizce sınavlarımıza bakıyorlardı. İngilizceden dört tane ders almak zorundaydık. Son iki dersinize bakıyorlar Kadir Has Üniversitesi'nde. Ve ben akıllılık edip ilk iki ders daha kolay olduğu için ilk iki dersimi aldıktan sonra hemen Erasmus'a başvurdum. Bazı üniversiteler İngilizce sınavı yapıyor. Bazı üniversitelerde böyle derslerden alıyor. Ben İngilizce sınavına girmedim yani kısacası. Bize bir sıralamaya koyuyorlar. Sizin aynı zamanda o not ortalamanız da önemli. Yani üçün üstündeyse not ortalamanız çok şanslısınız. Hibe çıkma olasılığı daha yüksek. Ama üçün altındaysa biraz daha düşüyor hibe çıkma olasılığı. Yine gidebilirsiniz Erasmus'a ama hibesiz gidersiniz. O zaman da kendi cebinizden ödemeniz gerekiyor. Hibeli nasıl gittim bunu anlatacağım. Bir iki sene boyunca full ders çalıştım. Yani hep A A'ydı notları. Böyle okulda sabahladığım, sürekli böyle ders çalıştığım bir dönemde sadece Erasmus'a gitmek için yaptım bunu. Asla gece dışarı falan çıkmıyordum. <laughs> Erasmus'a gittiğimde ben Viyana'ya gittim. Okulunuzun hangi ülkelerle anlaşması olduğunu okulunuzun web sitesinden görebilirsiniz. Önce bu üniversitelere bakıp hangi üniversiteye gitmek istediğinize karar verirseniz stratejiniz daha iyi olur. Bir not ortalamanız oluyor, bir de İngilizce ortalamanız oluyor. Bütün okulun içinde olduğu bir sıralamaya sizi sokuyorlar. Ve bu sıralamanın belli kriterlerin üstündeyseniz size hibe veriyorlar. Benim not ortalamam Erasmus'a giderken sanırım üç yirmilerde falandı. üç elli altıydı. Yoksa üç otuz yedi miydi? İngilizce ortalamamdan da seksen beş puanım vardı. üç otuz yediyi işte dört üzerinden üç otuz yedi ise yüz üstünden kaçtır diye bir puanlama hesabı yapıyorlar. O ikisinin de ortalamasını alıp İngilizceyle yeniden bir puan çıkarıyorlar size. Sonra bütün okulun içinde bir puanlama sistemine oturtuyorlar. Ben o şekilde kendi bölümümde ikinci sıradaydım. Ve bu şekilde Erasmus'a kabul edildim ve Viyana'ya gittim. Viyana'da nerede kaldım? Ben Viyana'nın kendi sistemi var. O E A D diye bir sistem. Bu yurt sistemine gidip kayıt oldum. En ucuz yere gidip kaldım. Bu kadar. Başka hiçbir şey yapmadım bununla alakalı. Erasmus'a gideceğiniz okul için oranın danışmanına yazmanızı tavsiye ederim. Sizin okulunuza Erasmus'a geleceğim. Nerede kalmamı tavsiye edersiniz diye bir mail atıp kendinizi tanıtmanız da önden iyi olacaktır. İngilizce konusunda çok sıkıntınız olmasın. İngilizce nasıl öğrendim videosu gelecek. Orada anlatırım zaten. Erasmus'a gittiğimde zorluk çektim mi çekmedim mi? Hibeyle gittiğim için bana iki bin beş yüz euro vereceklerdi. Ama bunun yüzde yetmişlik kısmını siz gittiğinizde veriyorlar. yüzde otuzluk kısmını da siz geri döndüğünüzde veriyorlar. Bana bin sekiz yüz falan gibi bir para verilmişti gittiğimde. Bu benim sadece yurduma etti aslında. Ailenizden bir desteğiniz yoksa yazın çalışıp biraz para biriktirip öyle gitmenizi tavsiye ederim. Benim mesela ailem desteklemişti. Kendi biriktirdiğim de belli bir para vardı. Erasmus'ta ne yedim? <laughs> Yemek buradaki kadar pahalı değil. Sokak kültürü var, fast food kültürü var. Daha ucuz oluyor. Mesela ben benim evimin altında hemen McDonald's vardı. O zamanlar işte sürdürülebilir yaşamıyordum veya vejetaryen falan değildim, iklimetaryen değildim. Ve McDonald's'tan sürekli bir euroya hamburger alıp onu yiyordum. Sağlıklı mı? Değil. Ama yemek mi yemek <laughs> gibi şey hayatta kalıyordum. Mesela Lidl Avrupa'nın BİM'i. Buralara gidip de alışveriş yapabiliyorsunuz. Çok ucuz çünkü. E, orada da mesela böyle hazır mikrodalgada pişecek yiyecekleri alıp onları evimde pişiriyordum. Yurt odası bakacaksanız mikrodalgalı bir yurt odası kesinlikle tavsiye ediyorum. Öğlen yemeği okulda bir euroydu. Sürekli ev yemekleri çıkarıyorlardı. Öğlen yemeğimi okulda yiyordum. Akşam yemeğimi de gelip McDonald's'ta işte hamburger vesaire veya Lidl'dan aldığım hazır yiyecekleri ısıtıp yiyordum. Türk kahvaltısı çok yapan biriyseniz bu sizi biraz zorlayabilir. Çünkü onların Türk kahvaltı kültürü yok. Ben zeytini kahvaltıda yerken bile beni yargılamışlar. Nasıl yani zeytin akşam yemeğidir, yemekten sonra yenir falan gibi bir tepkiyle <laughs> karşılaşmıştım. Ee, onu Türk marketlerden bulabiliyorsunuz. Bir de nerede kaldığınız da önemli bence. Çünkü mesela ben Viyana'da Simmering'de kalmıştım. on birinci bölge. Bir arkadaşımla buluşmuştum ve bana demişti ki nerede kalıyorsun? on birinci bölge dedim. Bana dedi ki orası çok tehlikeli. Sonradan öğrendim ki orası Türk mahallesiymiş. Bu yüzden çok tehlikeli diyormuş. Yani biraz insanların bakış açısı Türklere karşı yurt dışını biraz farklı ve sen de o bölgede kaldığın zaman seni de biraz o kategoriye alıyorlar. Ön yargıları yıkmak biraz uzun sürüyor. İşte mesela böyle saçma sapan sorularla kesin karşılaşıyorsunuz zaten. İşte deveye biniyor musunuz? İşte küçük halınızda ne yapıyorsunuz? Seccadeyi soruyor burada, korkunç. Neden açıldın? Geri dönünce kapanacak mısın? Falan gibi bir sürü soruyla karşılaştım. Ya bunlar olacak. Kültür farklılıkları her zaman olacak ama bunu işte nasıl tolere edeceksiniz o da biraz önemli. Sadece şunu unutmayın. Türkleri her zaman Arap kültürüyle özdeşleşmiş görüyor Avrupalılar. Cahil Avrupalılar dileyim. Onun dışında bira çok ucuzdu. İçkiler çok ucuzdu. Bu yüzden o konuda hiçbir sıkıntım yoktu. Ve ben Erasmus'tayken on bir ülke gezdim. Bunun ayrı videosu gelir. Viyana'dan İsveç'e gitmek dört euroydu. O yüzden kesinlikle gezin. Kışın gitmek Erasmus'a yazın gitmekten bence daha karlı. Çünkü kışın gittiğinizde güz dönemine Christmas tatili denk geliyor. Neredeyse bir aylık bir tatil ve herkes ülkesine dönüyor. Siz kendiniz başka ülkeleri gezme şansı buluyorsunuz. Ben o şekilde on bir ülke gezdim tek başıma ve her ülkenin Christmas pazarına denk geldim. Yani hem daha ucuza denk geldik, hem o kültürlerin de pazarlarını görmüş oldum. Hem de daha eğlenceliydi yani tek başıma kışın gezmek. Yazın gitmek bence o kadar karlı değil. Çünkü yazın zaten her yerde turist oluyor. Yazın zaten her yer kalabalık oluyor. Eğer müze falan gezecekseniz ve başka ülkeleri gezmek istiyorsanız Erasmus'a ben güz gitmenizi öneririm. Bir de giderken Erasmus'a gittiğiniz yerlerin, okulların size tanıyacağı ayrıcalıklara da bakmak gerekiyor. Viyana'ya gittiğimde Sanat ve Tasarım Fakültesine gittiğim için müzelerin çoğu bana ücretsizdi. Hem Viyana'da hem Almanya'da böyle bir kural var. Sanat okuyorsanız müzeler size ücretsiz oluyor. Ben gittiğimde benim üniversitem plexiglass vermişlerdi. Bilmeyenler varsa büyük plaka, işte cam gibi davranan bir malzeme. Strafor vermişlerdi, ahşap vermişlerdi. Lazer makinesi vesaire vardı okulda. Gittim okulda hiçbir şekilde malzemeye para ödemedim. Mimarlıktan vesaire gidiyorsanız ve ben orada nasıl malzeme bulacağım, nasıl alacağım diye düşünüyorsanız okulunuzun şartlarını sorabilirsiniz. Okulun içerisinde lazer kesim olması beni çok kurtarmıştı. Çünkü burada lazer kesime biz o dönem üç lira ödüyorduk dakika başına.
Çok ağır bir iş yükü ve çok ağır bir para. Viyana'da böyle olması beni çok mutlu etmişti. Viyana'ya trenle kırk dakika uzaklıkta bir yerdeydi okulum. Ama ben Viyana'da kalmayı tercih ettim. Çünkü hani hem gece hayatı daha güzel hem daha fazla seçeneğim var vesaire. Ve okulun orada kalan Erasmus'a gelen öğrenciler çok pişmanlardı. Çünkü köy gibi bir yere gittiklerinden şikayet ediyorlardı. Okulun yakınında olmak size ne artı katıyor? Okulun uzağında Viyana'da olmak size ne artı katıyor gibi. Gittiğiniz her şehirde de buna bakabilirsiniz. Onun dışında seyahat ve trenler genelde ondan sonra bitiyor. Okul bittiği an koşa koşa Viyana'ya geri dönüyordum. <laughs> Okulun oradaki köyde kalanlar da çok şikayetçiydi. Çünkü Viyana'daki gece hayatına gelemiyorlardı. Geldikleri zaman sabah beşe altıya kadar durmak zorunda kalıyorlardı. Böyle sıkıntılar da olabiliyor. Erasmus'a gitmeden önce sizin derslerinizi böyle yazıp danışmanınıza veriyorsunuz. Ben bu, bu, bu dersleri alacağım. Bunların karşılığı da bu diyorsunuz. Benim üç tane dersimi saymadılar. Ben giderken tamam sayarız demelerine rağmen döndüğümde saymayız dediler. Ben o dersleri aldım. Ama eğer üçten fazlaysa bu sizi biraz zorlayabilir. Erasmus'a gidince dönem uzatma gibi bir şey yok. Sorumluluklarınızı yerine getirdiyseniz, hem eğlenip hem ders <laughs> yaptıysanız böyle bir şey yok. Bu konuda çekinceniz olmasın. Çok da önemli bir şey değil bence. Yani güzde gittiğiniz için güzde yine mezun olabilirsiniz. Öyle düşünün. Güzde gidin o yüzden. Eğer sizin böyle çok sevdiğiniz bir okul var. O okulun başka üniversitelerle anlaşması varsa Erasmus ama sizin üniversitenizle yoksa sizin üniversitenizin Erasmus sorumlusuna gidip baskı yaparak ben bu üniversiteye gitmek istiyorum, lütfen Erasmus anlaşması yapın derseniz de üniversiteler o yerlerle anlaşma yapıyorlar. Bizim galiba İspanya'da bir yer o şekilde anlaşma yapıldı. Yani sonradan bizim Viyana iptal oldu. İşte İtalya iptal oldu. Onun üstüne bizim öğrenciler endüstriyel tasarım için nerelerle denklik alabiliriz diye bakıp araştırıp bunu hocaya baskı yaparak İspanya'ya açtırdılar. Bu arada Erasmus sadece Avrupa ülkelerine değişim programı sağlıyor. Exchange mesela Amerika ile yapılan. Bir de bir şey daha vardı. Orta Asya'daki ülkelerle, yani Çin, Japonya falan onlarla anlaşma yapan Confucius. Farklı farklı programlar. Ben bunlara gitmek istemedim. Ben sadece Avrupa'ya gitmek istiyordum. Bu yüzden Avrupa'ya gittim. Diğerlerinin hibe durumları, diğerlerinin size verdiği anlaşmalar daha farklı olabilir. Onları da araştırırsınız nereye gitmek istiyorsanız. Ben ilk Erasmus'a giderken annemlerle havalimanında deli gibi ağladık. Çünkü çok bilinmeyene gittiğiniz için çok stres yaratıyor. Bu stresin çok farkındayım. Ee, bu böyle hissetmeniz çok normal. Çünkü bilinmeyen bir kültüre, bilinmeyen bir yere gidip tek başınıza yaşamaya çalışıyorsunuz. Daha sonra gittim, kalacağım oteli buldum. İlk ben bir otelde kalmıştım. Korkunçtu yani. Böyle ağlaya ağlaya falan buldum o oteli <laughs> yani. Çok zordu çünkü. Sokakların adı farklı, kültür farklı, yer farklı falan. İnsanlara soruyorum, İngilizcemi anlamıyorlar. Sonra şeyi akıl ettim. Telefona yazıp telefondan göstermeyi. Daha sonra gittim yurduma yerleştim. Öğrenci belgelerimi teslim ettim okuluma. Bu aşamaları unutmayın. Çünkü okula gidip öğrenci belgesi teslim edip imza almanız gerekiyor ilk gittiğiniz gün. Geçmişe yönelik imzalamıyorlar. Gittiğiniz ülkenin öğrenciler için özel bir tren bileti vesaire var mı? Mesela benim Viyana'da sadece aylık doksan euro ödüyordum. Gidiş geliş bütün tren biletlerim her şey dahildi. Yoksa sadece tek tren biletine yirmi euro ödeyecektim. Bisiklet kiralayabilirsiniz. Benim birçok arkadaşım bisiklet kiralamıştı. Öğrencilere bisiklet kiralamak daha da ucuz oluyor. Partiler nasıl bulunur? <laughs> E S N kurumlar oluyor. Erasmus Student Network.
Bunlara gidip direkt kayıt olun ve bunların bütün partilerine katılın. Bu kadar. Tek tavsiyem bu. Bir de internette böyle çok gece kulüpleri, eğer böyle işte tekno seviyorsanız onların böyle en iyi tekno kulüpleri falan diye yazılar oluyor. Onlara da bakıp gidebilirsiniz. İşte Grelle Forelle vardı Viyana'da. Ben doğru telaffuz ediyor muyum bilmiyorum. Ben oraya falan gitmiştim böyle tek başıma. Tek başınıza gitmekten bu arada hiç çekinmeyin. Çünkü gelen herkes zaten Erasmus öğrencisi. Mekanda o gittiğiniz yerde zaten karşılaşacaksınız. Zaten tanışacaksınız. Ben çok extrovert bir insan olduğum için herkese gidip tanışabiliyorum. Daha içe kapanıksanız çekinebilirsiniz. Ama gidin tanışın yani gerçekten. Ben yalnız mesela şeye Halloween partisine gitmiştim. Lise arkadaşımı gördüm falan. Ne alaka hiçbir fikrim yok. <laughs> Öyle şeyler de oluyor. Denk gelmeler de oluyor. Güzel oluyor. Mesela Erasmus Student Network'ün Viyana'daki partileri tramvayda oluyor. İnanılmaz. İnanılmaz. Tramvay bütün şehri dolaşıyor ve siz o sırada parti yapıyorsunuz içinde. Çok çok güzel deneyimlerdi yani. İstanbul'da da var bu arada Erasmus Student Network. Gitmeden burada böyle arkadaş yapıp oraya da gidebilirsiniz. İşte bizim okulumuza gelenleri mesela biz o şekilde karşılayıp işte onları böyle gezdirip İstanbul'u vesaire. Daha sonra oraya gittiğinde de bir arkadaşın oluyor. Bu da bir yöntem. Bir de daha önce Erasmus'a gidenleri lütfen darlamayın. Çünkü hani <laughs> bunu bana çok yaptılar. İşte Erasmus'a gittin, nerede kaldın? Erasmus'a gittin, ne yaptın orada? Nereye sıçacaksına kadar yani taharet musluğu sordular bana gerçekten. Yok işte kardeşim, taharet musluğu yok, bunun nesini soruyorsun? O yüzden <laughs> sizden önce Erasmus'a gidenlere sormayın. Sormayın ya. Hani <laughs> bu kadar doluyum, bu çok doluyum bu konuda. Lütfen bu insanların da vaktini almayın. Yani açın YouTube'dan izleyin işte. Bin tane video var zaten Erasmus'la alakalı. Veya o okullara yazın. Yani o okuldaki danışmanları darlayın. Post Erasmus depresyon diye bir şey var. Zaten depresyonda olan insanları oraya nasıl gittin diye de darlamayın lütfen. Teşekkür ediyorum anlayışınız için. <laughs> Bu kadardı. Sorularınız olursa yorum bırakabilirsiniz. Kanalı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Çok klasik ama olsun. Hoşça kalın.
Aynen aynen.
Söyle benden daha arsızı var mı? <laughs>